Takım performansında bizi en çok etkileyen ilk dakikalarda Mümin arkadaşımızın sakatlanmasıydı. O biraz dengelerimizi bozdu. Ama diğer giren arkadaşlar da gayet iyiydi. Takımda sinerji vardı. Ama öbür taraftan eksikliklerimizi görüyoruz. Hafta içi yine antrenmanlarla takviyelerimizi yapacağız. İlk maçın günahı olmaz diyelim. Bizim için iyi bir gündü. Arkadaşların hepsini tebrik ediyorum. Rakip takım da centilmen bir maç çıkardı. Onları da tebrik ederiz.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Şirketimiz adına böyle bir turnuvaya bizi kattığı için şirketime teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımdan ve takımlarımdan gayet memnunum. Bugünkü performansımıza gelirse ufak olsa da aksilikler yaşadık. Dediğimiz gibi müdür abim, Mümin abimizin sakatlığı bizi baya baya etkiledi. Rakibimizin boş bulunması bizim için büyük bir avantajdı. Zorlandık. Evet, iyi bir rakipti ama biz onlardan daha iyiydik. Bundan emindik. Gereken performansı veremediğimizi düşünüyorum ama ileriki maçlarda daha iyi ve daha dikkatli savaşacağımıza inanıyorum.
Peki hocam, bugün takım neleri doğru yaptı, neleri yanlış yaptı? Sizin gözünüzde. Yani hafta içinde hangi dersleri çıkartırsınız? Olumlu ve olumsuz anlamda.
Hafta içi biraz daha defansımızı ve orta sahamızdaki arkadaşların biraz daha birbirleriyle oynaması lazım açıkçası. Biz kendi içimizde yaptığımız maçlarda bu ekip oynadı ama bu kadar dişli bir rakiple oynamadılar. Hafta içi biraz daha farklı arkadaşlarla daha iyi bir performans göstermek istiyoruz.